TC kimlik numarası, isim soyisim alayım. TC, kapı sahibi.
Manisa Büyükşehir Belediyesi tarafından finanse edilen ve 30 milyon TL'nin üzerinde bütçe ayrılan Deprem Riski Analizi Projesi kapsamında Manisa Celal Bayar Üniversitesi ile İnşaat Mühendisleri Odası'ndan olmak üzere 40 kişiden oluşan uzman ekipler, bina risk analizleri gerçekleştirdi. Sahadan toplanan verilerin Celal Bayar Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümüne ulaştırılmasıyla gelen veriler ışığında Yunus Emre ve Şehzadeler ilçelerinde 132 bin bağımsız bölümün risk analizleri yapıldı. Analizlerin tamamlanmasının ardından analiz sonuçları Manisa Büyükşehir Belediyesi Kültür Merkezi'nde ev sahiplerine duyurulmasına başlandı. Manisalılar, evlerinin risk analiz sonuçlarını almak için kültür merkezine akın etti.
Tabii şimdi en azından bir bilgi sahibi olduk yani kendilerinden.
Çok iyi. Bizim güvenliğimiz için çok iyi. Bu bizim için bir bilgidir. Bundan sonrası tercihimiz bize kalmış bir şey. Bu çalışmadan dolayı teşekkür ederim yani. Şimdi gerçekten iyi bir çalışma. Çünkü bu bizim için, bizim sağlığımız için yapılan bir şey.
Hafif riskli çıktı binamız, iyi. Tabi onu ileri doğru apartman olarak değerlendireceğiz gene. Hafif riskli deyip de şey yapmayacağız. Ya güçlendirmeyle.
Ya uygulama güzel. Ama nasıl yapıldı o konuda bilgimiz yok. Güzel uygulama. Bizler için kentsel dönüşüm yapacaksa iyi olur tabii ki. Yüksek riskli çıkanlar için bir kentsel dönüşüm düşünüyorsa öncelik olarak.
Uncu Bozköy, yani burada oturmuyorum aslında da Uncu Bozköy'de evim. Güzel bir çalışma tabii, yani içimizde rahat etti bu çalışmayla.
Gayet memnunuz. Başkanımızdan da memnunuz. Allah razı olsun. Yani ilgileniyor, yapıyor her şey. İzmir'de ikamet ediyorum ama burada yaşıyorum. Çok selamımı söyleyin. Çok memnunuz. Allah razı olsun.
Daire senin üstüne mi, teyzenin üstüne mi?
Şu bina değil mi?